Bugün 13 Haziran Cumartesi ve Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından bizi izleyen siz değerli izleyicilerimizin hepsine kocaman bir merhaba diyelim. Yine bültenimizde çok güzel haberler sizleri bekliyor. Artık yeni bir tatil dönemi başladı sizler için. Tatille ilgili bol bol haberimiz olacak ama özetlere geçmeden önce iki de uyarıda bulunalım. Haberin Olsun programımız pazartesiden itibaren saat 20.15'te yayına girecek arkadaşlar ve bir güzel haberimiz daha var. Ayrıca TRT Çocuk kanalı pazartesi gününden itibaren 24 saat yayına geçiyor. Bunlardan da bilginiz olsun. O zaman ne yapalım, artık özetler gelsin ve Haberin Olsun başlasın. Bir eğitim öğretim yılını geride bıraktık. Sıra yorgunluk atmaya geldi. Eğlenceli bir karne şenliğine katıldık. Milli Eğitim Bakanlığı Bana AB'yi Anlat isimli bir proje yürütüyor. Projede 4 dalda yarışmalar öğrencilere yönelik düzenlendi. Dikkatli Bak kuşağımızda bu hafta tel maytaplara yakından bakıyoruz.
TRT Çocuk 15 Haziran'dan itibaren 24 saat yayında. Yaz ekranı yepyeni programlarla dolu. Yeni çizgi dizilerden Harika Kanatlar ve İbi ekranlarınızda olacak. Ayrıca Lora'nın Yıldızı yeni bölümleriyle sizlerle. Birlikte öğrenelim kuşağı merak edilen sorulara eğlenceli cevaplar verecek. Sevilen çizgi filmlerin tekrarları da yaz boyunca ekranlarınızda. Sakın kaçırmayın.
Koca bir eğitim öğretim yılı geride kaldı. Karneleri de aldık. O zaman ne yapacağız? Artık yorgunluk atmaya geldi değil mi vakit? Şimdi güzel bir müjdeli haberle başlayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Silivri Kapı buz pisti 3 ay boyunca karnesini getirene ücretsiz olarak buz pateni pistinde kayma fırsatı veriyor. Karne hediyesi olarak da bunu değerlendirin istedik. Ayrıca orada çok güzel bir karne şöleni vardı. Sizler için ona katıldık. Okullar kapandı, arkadaşlarımız karnelerini aldı. Artık eğlence zamanı başladı çünkü tatil başladı. Şu anda İstanbul'da Silivri Kapı buz pistindeyiz. Çok güzel gösteriler sizleri ve arkadaşlarımızı bekliyor. Şu anda karne töreni yapılıyor. Sonrasında gösterileri izleyeceğiz.
Tebrik ederiz. Çok güzel bir gösteriydi.
Teşekkürler.
Ne zamandır çalışıyorsunuz bu gösteri için?
Bir ay.
Bir aydır. Buz pateni ne zamandır yapıyorsun?
Bir iki yıldır.
Zor mu buz pateni?
Hayır.
Buz pateninin üstünde peki oynamak zor mu sizin gibi?
Yo, değil.
Hiç zor değil diyorsun. Tavsiye edelim mi arkadaşlarımıza?
Değil. Evet, edelim.
Belki yaz tatili için güzel bir seçenek olur.
Evet.
Bu muhteşem gösterilerde büyük payı olan iki arkadaşımız yanımızda, Serdar ve Selin. Serdar merhaba.
Merhaba.
Karneni aldın mı?
Yardımı aldım.
Güzel miydi?
Evet.
Ne kadar zamandır yapıyorsun buz pateni?
3 yıldır.
3 yıldır. Senin bir derecen de varmış Türkiye.
Evet, Türkiye ikincisiyim. Türkiye ikincisiyim.
Tebrik ediyorum seni. İleride profesyonel olarak yapacak mısın?
Evet.
Kaç yaşındasın?
8 yaşındayım.
Sen ne zamandır buz pateni yapıyorsun?
2 yaşından beri yapıyorum.
Tebrik ederim seni. Senin de bir Türkiye derecen var mı?
Var.
Nedir?
Bir tanesi Bulgaristan'da, bir tanesi İstanbul'da, bir tanesi de Ankara'da.
Silivri Kapı Buz Pisti'nde çok güzel gösteriler izledik. Şimdi bu gösterilerde emeği geçen arkadaşlarımızla da konuşacağız. Nasıldı gösteri?
Çok güzeldi.
Yani izlemesi çok keyifliydi ama yapması nasıldı? Zor muydu?
Evet, uğraştık.
Şimdi hem dans etmek hem de buzun üstünde olmak zor mu kolay mı?
Kolay.
Peki karneler geldi mi karneler? Aldınız mı karneleri? Niye almadınız?
Bize vermediler. Evet, daha vermediler.
Niye?
Bize verdiler de.
Arkadaşlarımız daha karnelerini almayanlar var aralarında. Çünkü onlar karneyi alamadan buraya hemen gösteriye koşmuşlar. 1, 2, 3. Yaz tatilinden haberin olsun.
Yaz tatilinden haberin olsun.
Yine el sallayalım. Milli Eğitim Bakanlığı Nisan ayından bu yana Bana Avrupa Birliği'ni Anlat isimli bir proje yürütüyor ve orta öğretim öğrencilerine yönelik bu projede arkadaşlarımız için ilginç yarışmalar düzenleniyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği değerlerini tanıtmak amacıyla bir proje başlatmıştı. Bana Avrupa Birliği'ni Anlat isimli proje kapsamında resim, slogan ve kısa öykü dallarında yarışmalar düzenlendi. Resim yarışmasında 7. sınıf öğrencileri, slogan yarışmasında ise 8. sınıf öğrencileri katıldı. Kısa öykü yarışması da 9. sınıf öğrencilerinin katılımına açıktı. Türkiye çapında dereceye giren ilk 3 yarışmacı daha sonra belirlenecek bir Avrupa Birliği ülkesine çalışma gezisine katılacak. 2 yıl sürecek olan projenin hedefi öğrencilerin ve eğitimcilerin Avrupa Birliği'nin eğitim politikalarını öğrenmeleri.
Bu haftada yine sizler için çok ilginç görüntülere daha yakından bakıyoruz.
Ne güzel bir görüntü, öyle değil mi? Tel maytap yandığında renkli ve parlak ışıklar saçan bir tür kutlama malzemesi. Çok eskiden kullanılan meşalelerin hayli küçük bir çeşidi olarak düşünülebilir. Meşaleler eskiden aydınlatma amacıyla kullanılırdı. Sonraları bir kutlama malzemesine dönüştü. Olimpiyatlarda ve benzeri törenlerde meşale yakma geleneği hala sürmektedir. Tel maytaplar daha çok doğum günleri gibi küçük kutlamalarda kullanılır. Tel maytaplar havai fişeklerle benzer maddelerden imal edilir. Ama fişekler gibi patlayıcı değildir. Kıvılcımlar saçarak yanarlar ve kendiliğinden söner. Tel maytaplarda potasyum klorat, alüminyum tozu ve odun kömürü kullanılır. Zararsız olsa bile büyüklerinizden habersiz maytap yakmak tehlikeli olabilir. Söylemesi bizden.
Sırada sevimli fokların su gösterileri var. Görüntüler Rusya'dan. Bu sevimli dostlarımız kutlamalarda kullanılmak üzere eğitiliyor. Su püskürterek önlerindeki tahtayı, daha doğrusu tahta üzerindeki oyuğu hedef alıyorlar. Gördüğünüz gibi hedefi tutturmada hiç de fena değiller. Kılıktan kılığa giren bu fok dostlarımızı bakalım hangi giysilerle göreceğiz.
Artık tatil başladı. Bol bol boş vaktiniz olacak. Bu boş vaktinizde de mutlaka kitap okumayı ihmal etmeyin diyelim arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi de Haberin Olsun ekibi sizler için çok güzel kitaplar seçti.
Kylie kasabanın kütüphanesinde oynanacak oyunda rol alacağını öğrenince çok sevinir. Oyunun son aşaması kütüphaneden kaçıştır. Ne var ki kütüphaneye girmek kolay, çıkmaksa hayli zordur. Bay Limoncello'nun kütüphanesinden kaçış, heyecan verici bilmecelerle dolu bir roman. Kitabı Chris Grabenstein yazdı. Altın Kitaplar Türkçe'ye kazandırdı. Bay Kül Yutmaz maceradan maceraya sürüklendiği haydutluk günlerini çok özlüyordu. Eşi Oli ise onun artık normal bir insan olmasını istiyordu. Tek çare Kül Yutmaz'a bir hobi bulmaktı. Gadrum Palsweng'in kaleme aldığı Kül Yutmazları Çizmeli Kedi Yayınları Türkçe'ye kazandırdı. Jack'in öğretmeni Bay Heidi ne zaman üzülse yaramaz bir yaratığa dönüşüyor. Jack ve arkadaşları öğretmenlerini kaybetmemek için ekip halinde çalışarak yaratığı saklamak zorundalar. Ama okul müdüresi sürekli enselerinde. Sam Watkins'in kaleme aldığı Yaratık Öğretmeni Domingo Yayınevi Türkçe'ye kazandırdı.
Tatille birlikte sizler için yapılan etkinlikler de haliyle artmaya başlayacak tabii ki. Şimdi etkinlik rehberimize bir göz atın bakalım etrafınızda hangi etkinlikler varmış.
Ankaralı arkadaşlar yarın Yalancı Maymun oyununa gidebilir. Ormandaki tüm hayvanlar şempanze uzun kuyruğun yalanlarından ve yaramazlıklarından bıkmıştır. Bu yüzden yalancı maymuna bir ders vermeye karar verirler. Yalancı maymunun sonunu merak edenler yarın saat 15'te Antera Sanat Merkezi'nde izleyebilir. Bursalı arkadaşlar bu hafta sonu Bursa Botanik Parkı'nı gezebilir. Bursa Botanik Parkı hayvanat bahçesinin bitişiğinde. Park içerisinde koşu parkurları, yürüyüş ve bisiklet yolları, masa tenisi alanları ve 150 ağaç türü bulunuyor. Antalya Müzesi hafta sonu ziyaretçilerini bekliyor. Antalya Müzesi heykel ve değişik eserlerin sergilendiği 14 sergi salonu ve açık hava galerilerinden oluşmakta. 3 antik kültür bölgesi Likya, Pampilya ve Pisidya müze alanında yer alıyor.
TRT Ankara, İstanbul, İzmir ve Trabzon çocuk korolarından oluşan 215 çocuğun seslendireceği şarkılara eşlik edip Atiye ve Sinan Akçıl'la eğlenmek istiyorsan 20 Haziran saat 16'da Ankara Kongrezyum'da gerçekleştirilecek senin de davetli olduğun TRT Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması finalini sakın kaçırma.
Bizler doğa dostları.
Bültenimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz ve sıra geldi hava durumuna. Bakalım yarın yurt genelinde hava nasıl olacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
TRT Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar.
Ama çevre neresidir peki?
Çevre onu bilmiyorum.
İlginç buluşlar, uzay, doğa ve çevre haberleri, hayvanların dünyasından kesitler. Haberin olsun her akşam yeni saati 20.15'te dop dolu bir içerikle ekranlarınızda. Haberin olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Bugün muhabirimiz Bursa'dan bağlanıyor Abdülgani Sevinç. O şu anda hattımızda. Dilerseniz önce bir konumuzu hatırlayalım.
Konumuz karne heyecanı.
Abdülgani merhaba, nasılsın? Alo.
Alo.
Abdülgani nasılsın? Merhaba.
İyiyim.
Biraz kalabalık bir yerdesin galiba. Sesini duymakta zorlanıyorum. Abdülgani şimdi arkayı bir uyar, biraz sessiz olun de. Sonra gel muhabbete başlayalım bakalım.
Tamam.
Abdülgani, Bursa'da hava nasıldı bugün? Öncelikle oradan başlayalım.
Bugün güneşliydi.
Güneşliydi. Tam tatile yakışır bir hava vardı yani, değil mi?
Evet.
Evet, hazır tatilden laf açılmışken karneyi de aldın herhalde.
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Kaçı bitirdin?
4'ü bitirdim, 5'e geçeceğim.
4'ü bitirdin, 5'e geçeceksin. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Karnen nasıl geldi bakalım?
Çok iyi.
Güzel geldi. Tebrik ederim. İstediğin gibi bir karneyi aldın o zaman. Karneyi aldıktan sonra da bir tatili de hak etmiş olduk, değil mi?
Evet.
Peki neler yapacaksın tatilde Abdülgani?
İlk olarak kitap okumaktan başlayacağım.
Hı hı.
Sonra başladığım basketbol kursuna devam edeceğim.
Basketbola ne zaman başladın?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Tatilde de bunu devam ettireceksin.
Evet.
Evet, şimdi tatil dönemi böyle hobilerimiz için ilgilendiğimiz spor, sanat dallarıyla daha çok vakit ayırmamız, kendimizi geliştirmemiz için çok güzel bir yöntem değil mi? Güzel bir dönem.
Evet.
Evet, şimdi basketbolun yanında peki başka neler yapacaksın tatilde? Ziyaretler var mı mesela?
Var.
Nereye, kimleri ziyaret edeceksin?
Halamları İstanbul'da.
Hı hı.
Sonra Ramazan bayramında da Samsun'a gideceğiz.
Güzel, gezmeli, bol gezmeli bir tatil seni bekliyor yani.
Evet.
Evet, o zaman karnen için tebrik ederim. Güzel, iyi tatiller dilerim sana da Abdülgani. Hatta bu tatil hediyesi olarak da ilk olarak biz gönderelim istedik. Sana bu ayın TRT Çocuk Dergisi'ni gönderelim. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Şey.
Peki artık arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Abdülgani arkadaşımızla da konuştuk. Karnelerimizi artık aldığımıza göre tatil başladı. Karneler istediğimiz gibi değilse bile üzmeye gerek yok kendimizi. Sadece biraz daha çalışmamız gerektiğini fark etmemiz gerekiyor ve sene sonunda bu gördüğümüz karneden de yazın böyle tatilin sonlarına doğru birazcık daha derslere ilgi göstermenizi söyleyelim ve hemen uyarılarımızı yapıp devam edelim. Haberin Olsun programı pazartesiden sonra saat 20.15'te ekranlarınızda olacak ve ayrıca pazartesi gününden sonra 15 Haziran pazartesi gününden sonra da TRT Çocuk kanalı 24 saat yayına geçiyor. Bu müjdeyi de verelim ve iletişim bilgilerine geçelim artık. Eğer bize telefonla ulaşmak isterseniz 0212 381 14 27 numarasını çevirmeniz gerekiyor. Eğer internetten ulaşmak isterseniz de elektronik posta adresimiz haberinolsun@trt.net.tr. Bize dilediğiniz zaman buradan da ulaşabilirsiniz diyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal diyoruz.